Yoktur valla.
Yok mu?
Sen bana çikolata vermesen vereceğim.
Aa, çiçek.
Tamam gül ver hemen.
Şimdi ver çiçeği. Para ver.
Tamam beş lira vereceğim valla.
Bak.
Bize yok lan.
Sen de ver.
Abi ya rezile zani zede rezile biya.
Dur.
Babi kimlik eden abi yaske rezile.
Valla vereceğim.
Yok ben almam. Sana tam bak alıyormuş gibi yapıyorum.
Valla yok alacaksın oğlum.
He, geri veriyorum.
Yok yok alacak yok valla alacak.
Alma. Sen bir emekçisin.
Yok lan ya.
He. Sizce kadın ve erkek eşit mi?
Hayır, eşit değildir.
Niye?
Ee, e, bir nasıl söyleyeyim kalk bir bir o Kur'an çenebi.
İptal.
Evet, Kur'an çenebi.
<laughs> Tamam baştan hadi.
Kapsa belki hayır.
Kadın ve erkek eşit mi? Niye?
E, e, Allah bir kadını ayrı yaratmış, erkeği de ayrı yaratmış. Ay, öyledir. Nasıl ki? Kur'an çenebi, Kur'an çenebi.
Tamam baştan.
Etkin.
Ka
E tenme sadrine وان درا بري دوار مو ورا برينا لو.
tamam ben oraya bakacağım bu sefer hadi.
Kapsa بقيسك ما درين. Bere bere.
Ka- kadın ve erkek eşit mi?
Hayır değildir.
Niye?
E, <laughs>
Abi kapara da mı?
eğer Allah ikisini de ayrı yaratmış.
Ya söyle. Niye?
E, niyesi yok öyledir. O o. Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Olmadı hadi.